Artık kayak yapabilmek için kar yağmasına gerek yok. Kış sporları merkezleri kapılarını kapattı. Ancak Türkiye'nin ilk 4 mevsim pisti hizmet vermeye devam ediyor. Hem de Türkiye'nin en sıcak illerinden biri olan Gaziantep'te.
Yılın 365 günü sadece kış sporu olmaktan çıkıp yılın 4 mevsimi, ilkbahar, yaz ve sonbaharda da kayak yapmanın keyfini Gaziantep'te yaşayabilir herkes.
Kar olmasa da Gaziantep'in kayak pisti oldu. Antepliler 35 derece sıcaklıkta kayak heyecanı yaşıyor.
Nasıl oluyor bu? Özel bir malzeme midir bu?
Bu yurt dışından özel getirilmiş bir malzeme. Üzerine su püskürtülerek normal kayak takımları, orijinal kayak takımlarıyla normal bir şekilde karda kaydığınız gibi kayabilirsiniz.
Görüntüler Uludağ'dan ya da Kartalkaya'dan değil, Güneydoğu Anadolu'nun parlayan yıldızı Gaziantep'ten.
Efendim şu anda bulunduğumuz bu ortama ve üzerimdeki kıyafetlere bir anlam veremiyor olabilirsiniz. Burası Gaziantep. Şu andaki mevcut sıcaklık yaklaşık 36 derece ve biz de bir kayak pistindeyiz. Suni çimler üzerinde yaz günü kayak yapmanın keyfini çıkarıyoruz. İşte bu miniklerle birlikte.
Gaziantep, Türkiye'de ilk defa 4 mevsim kayak olanağı sunan sentetik piste kavuştu.
Gaziantep'te suni çimler üzerinde kayak yapma keyfi, biliyorsunuz Gaziantep'te özellikle yaz mevsimlerinde hava sıcaklıkları rekor derecelere ulaşıyor. Ancak buralılar bu rekor derecelerde bile kayak yapmanın zevkini çıkarıyorlar. Biz de şimdi Arjantinli eğitmenlerimizle birlikte kayak yapmaya çalışacağız. Bakalım ilk defa deneyeceğimiz bu sporu becerebilecek miyiz? Let's go. Efendim doğrusunu söylemek gerekirse gerçek bir kayak pistinden ve gerçek kayak heyecanından hiçbir farkı yok. Gaziantep'liler gerçekten bu konuda çok şanslılar.
7400 metrekare çim kayağı alanı üzerine kurulu olan ve 3 pistten oluşan tesiste aynı anda 200 kişi kayak yapabiliyor. Gaziantep'in küçük çocukları kayak sporuna ilk adımlarını bu pistte atıyor.
Ne yapıyorsun burada?
Kayak yapmaya çalışacağım yapabilirsem.
İlk defa mı?
Evet. Kayak yapacağız yapabilirsek.
Peki daha önce yaptın mı?
Hayır.
Aferin sana, ne güzel kaydın.
Biliyordum.
<laughs> Nereden biliyordun?
Tahmin etmiştim çünkü.
Daha önce yaptın mı kayak?
Hayır.
İlk defa yaptım ve böylesine güzel kaydın.
Hı hı.
Eğitimden geçen çocuklar sentetik çimde kayak heyecanına doğru yola koyuluyor. Eğitim Arjantinli profesyonel kayakçılar tarafından veriliyor. 240 metre uzunluğundaki pistte kayakçılar saatte 60-70 kilometre hıza çıkabiliyor.
I've been since I was 16.
24 yaşındayım.
I'm 24 now.
16 yaşından beri kayak eğitmenliği yapıyorum. İlk defa yaz mevsiminde kayak öğretiyorum.
It's the first time, and I think now you can ski 12 months in a year, so it's really good.
Bu harika bir şey.
Kayak heyecanına zaman zaman anneler de ortak oluyor. Pist sentetik olsa da yaşanan eğlence karla kaplı gerçek zirveleri pek de aratmıyor.
30 derecede 40 derecede kayak yapabilmenin nasıl bir şey olduğunu gösterebilmek. Burada temel eğitimi verdikten sonra çocuklara özgüven sağlamak, karda istedikleri gibi kayabilirler.
Kaza oldu.
Evet.
Var mı şey?
Yok.
Şimdi var herhalde.
Norveç.